Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Rabbime sonsuz hamdü senalar ediyorum. Sevgili Peygamberimize de sayısız salat ve selam olsun diyorum. Siz değerli kardeşlerimi, kıymetli dostlarımı da Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşler, biz biliyorsunuz Vahyin İzinde programında, 3. programda, 3. sohbette sizlerle beraberiz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den seçtiğimiz bazı ayetleri sizlerle paylaşıyoruz. Fatiha suresinden başladık, oradan anlattık birinci programda. İkinci programda Bakara suresinden bazı ayetleri paylaştık. Bugünse Yüce kitabımız Kur'an'ın Ali İmran suresinin 189 ile 194. ayetlerin mesajını inşallah sizlere aktaracağız. Yüce Allah'tan niyazım bu ayeti kerimeleri size en güzel şekilde özet olarak anlatmayı Allah bana nasip etsin. Size de en güzel şekilde anlamayı nasip etsin. Hepimize de bu Allah'ın emirlerinden, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerinden mesajımızı alıp uygulamayı nasip etsin. Şimdi değerli kardeşlerim, 189. ayet Ali İmran suresinin aşağı yukarı bunlar son ayetleri. Sanki surenin özeti gibi. Cenab-ı Hak diyor ki Bismillah velillahi mülkü's semavati vel ard. Vallahu ala külli şeyin kadir. Değerli dostlar, Cenab-ı Hakk'ın vasfını, özelliğini anlatıyor. Diyor ki Cenab-ı Hak bütün kainata, yerlere ve göklere hükümran olandır. Yani hükmü her yerde geçen hem yaratandır, hem yaşatandır, hem de yönetendir ve Allah'ın gücünün yetmediği hiçbir şey yoktur. Cenab-ı Hakk'a böyle inanıyoruz. Güç onda, kuvvet onda, kainat onun, o yaratıyor. Bütün kainatta görüyorsunuz bir düzen, bir intizam, bir ahenk var. Şaşmıyor, bozulmuyor. Diyorlar ki dünyanın yaşı işte 11 milyar yıl. Ama değişen, bozulan hiçbir şey yok. Çünkü ayarlayan, yaratan, yaşatan, yöneten Allah. Biz Allah'a iman ettik. Onun her şeye gücü yeter. Bundan sonraki 190. ayeti geçmeden o ayetin kısaca iniş sebebini, nüzul sebebini aktarmak istiyorum. Mekkeli müşriklerin ileri gelenlerinden birkaç kişi önce Yahudilere gitmişler. Demişler ki Hazreti Musa'nın ne gibi mucizeleri var? Onlar da işte efendim Hazreti Musa'nın asası var.
O yılan şekline döndü. Bütün uyduruk yılanları yuttu o sihirbazların. Onun yedi beyza deniliyor. Ellerini böyle koynuna koyup çıkardığı zaman bembeyaz, pırıl pırıl adeta ışık saçıyor. Ve bir de diyor üçüncü olarak Kızıldeniz'in yarılması ve oradan ona inananların geçmesi, arkadan Firavun ve askerlerinin boğulması var. Anladık demişler. Sonra Hazreti İsa'nın inanan Hristiyan din alimlerine gitmişler. Bu sefer ona soruyorlar. Diyorlar ki Hazreti İsa'nın ne gibi mucizeleri var? Onlar da diyor ki Hristiyan din alimleri, işte o efendim abraş olan, rengi böyle değişik olan insanların renginin düzelmesine, gözleri görmeyenlerin ya da konuşma özürlü olanların konuşmasına ve gözlerinin görmesine, hatta bir ara ölmüş insanların dirilip tekrar ölmesine vesile oldu. Bunlardan sonra sevgili peygamberimize geliyorlar. Diyorlar ki ey Muhammed, biz senden de mucize istiyoruz. Diğer peygamberler olağanüstü harikulade şeyler göstermiş. İşte şu Safa tepesi var ya, bu tepeyi altın haline getir. Altın olsun. Bunun üzerine Cenab-ı Hak 190. ayeti gönderiyor. Diyor ki Bismillah, İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Değerli kardeşlerim, Rabbim diyor ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün farklı oluşunda aklı selim sahibi insanlar için ibretler vardır. Her taraf mucizeyle dolu. Sevgili Peygamberimiz de diyor gökyüzünü inceleyin, yeryüzünü inceleyin. Hatta bir de kendi varlığınızı inceleyin. Allah'a iman etmemek mümkün değil. Her yer mucizeyle dolu. O yüzden bizim inancımızda değerli kardeşlerim taklidi iman değil, tahkiki araştırarak, inceleyerek iman etmenin çok daha muteber olduğu ifade edilir. Gerçekten Yüce Allah bize iki tane nimet vermiş. Nur suresinde Cenab-ı Hak bunları anlatırken nurun ala nur diyor. Birincisi akıl nimeti, ikincisi vahiy nimeti. Rabbim kitap göndermiş, peygamber göndermiş. Biz aklımızı kullanırsak, Allah'ın ayetlerini öğrenirsek, biz bu dünyada da inşallah ahirette de mutlu olacağız. Bu konuda zaten müfredat sahibi Ragıb el-İsfahani öyle diyor. Aziz ve celil olan diyor Allah'ın insanlara iki tane elçisi var. Biri akıl, diğeri de peygamberdir. Ama önemli olan aklımızı kullanmak.
Aklımızı kullanmamız lazım. Bu iki nura sahip olduğumuz zaman Yüce Allah'ı bulmamız, Yüce Allah'ı bilmemiz ve Allah'tan gelen ayetleri tanımamız, Rabbimin Kur'an'ına dönmemiz çok daha kolay. Değerli kardeşlerim, hemen arkasından gelen 191. ayette müminleri anlatırken Yüce Allah Bismillah ellezine yezkürûnallâhe diye başlıyor ayet. Onlar diyor ayaktayken Allah'ı zikrederler. Otururken Allah'ı unutmazlar ve yatarken de Allah'ı zikrederler. Ve derler ki yerlere bakarlar, göklere bakarlar. Ya Rabbi sen hiçbir şeyi boş yere yaratmamışsın. Rabbena ma halakte haza batıla. Lüzumsuz hiçbir şey yaratmamışsın. Sübhanek, Allah'ım seni tesbih ederiz. Sen en güzelsin. Sende kusur yok. Fekina azabennar. Ya Rabbi bizi ateşin azabından koru. Değerli kardeşlerim, lütfen dikkat edin. Cenab-ı Hakk'ı fikretmek. Cenab-ı Hakk'ı düşünürler diyor ve yetefekkerûne fi halkis semavati vel ard. Aklımızı kullanmamızı, fikretmemizi, akıl ve fikir sahibi olmamızı Cenab-ı Hak bize emrediyor. Böyle diğer varlıklardan üstünüz elhamdülillah. Her şey bize hizmet ediyor. O yüzden düşüneceğiz, tetkik edeceğiz, araştıracağız, şükredeceğiz, zikredeceğiz. Yani biz Allah'a yönelmekle, Cenab-ı Hakk'ın hükümlerine boyun eğmekle yükümlüyüz. Ve ayet şöyle bitiyor, sorumluluk sahibi olmamızı bize ifade ediyor. Sübhaneke fekina azabennar. Ya Rabbi bizi ateşin azabından koru. Arkasından gelen ayeti kerimede, şimdi değerli kardeşlerim, ben kainatı anlatmaya kalksam, şimdi gökyüzünde daha önce diyorlardı ki 1 milyar galaksi var. Ama şimdi ilim ilerledi. Öyle diyorlar ki şu anda 2 trilyon galaksi var. Her birinde de 100 milyar yıldız var. Yani o kadar büyük bir kainat, o kadar muhteşem bir düzen var ki Rabbim bütün bu kainatı idare ediyor, sevk ediyor, bir aksama, bir bozukluk yok. Bunları görmemiz lazım. Bunlardan haberdar olmamız lazım ki Rabbimize bağlanalım, onun gösterdiği yolda gidelim, onu unutmadan yaşayalım. Onun rızasını kazanmaya çalışalım. Aksi halde hemen arkasındaki ayeti kerimede Cenab-ı Hak diyor ki 191. Ayette Rabbena 192. ayette inneke men tudhilin nara fekad ahsayte. Ya Rabbi sen kimi ateşe atarsan hiç şüphe yok ki o rezil olur. Zalimlerin hiç yardımcısı yoktur. Bir insan eğer aklını kullanmaz, Allah'ın sözünü dinlemez, kitabımız Kur'an'a müracaat etmezse kendisine zulmetmiş olur, yazık etmiş olur. Diğer insanlara karşı da haksızlık eder, zulmetmiş olur. Cenab-ı Hak zalim olmayın diyor. Yani ateşe düşmek Allah'ın ceza en büyük rezalet. Ve biz bir dua ayetiyle 193. ayetle bitiriyorum. Rabbena innena semi'na münadiyen yunadi lil iman en aminu bi rabbikum fe amennâ.
Ya Rabbi bizi Rabbinize iman edin, Rabbinize itaat edin diye çağıran bir peygamberin sesini duyduk, inandık, iman ettik. Rabbena fağfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar. Ne olur Allah'ım, insanız, beşeriz, küçük ya da büyük günah işlemiş olabiliriz. Sen bizim günahlarımızı bağışla Allah'ım. Sen bizim günahlarımızı affet ve teveffena me'al ebrar ve bize iyilerin ölümünü nasip et. Bir diğer rivayet, bizi iyilerle beraber eyle. Bizi iyilerle beraber bizim canımızı al. Yani değerli kardeşlerim, ebrar kelimesi iyi, iyilik yapan, doğru olan, dürüst olan, takva sahibi olan güzel insanlarla ya Rabbi bizi beraber eyle. Biz ölürken de iyilerle beraber olalım ahirette de. Demek ki değerli kardeşlerim, Allah mülkün sahibi, bize düşen kainatı incelemek, kainatı tetkik etmek, tetkiki, tahkiki iman sahibi olmak ve Allah'ı unutmadan yaşamak. Cenab-ı Hakk'ı her halükarda, ister evde, ister çarşıda, ister ayakta, ister yatakta, hiç fark etmez. Allah'a yönelmek ve insan olarak ondan dua edip yaptığımız hataları affetmesini istirham edip Rabbimin rızasını kazanmak için, ahireti kazanmak için dua dua yalvarmak. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah daha sonra yine başka ayeti kerimelerde Rabbimin mesajını birlikte alır ve rızasını kazanırız. Allah'a tekrar emanet ediyorum sizlere.